Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Tehlikelerle dolu bir yarış parkurunda süper kahramanlar süper arabalarla yarışıyor yine. Enteresan bir yarış parkuru arkadaşlar. Yarışın sonuna doğru yarışmacılar arabadan iniyorlar ve tekneyle yarışı bitirmeye çalışıyorlar. A grubundaki yarışmacılar yarışıyor bugün. 5 kişi yarışacak. A grubundan ve Kara Panter yarışıyor ilk önce. Arabası da gördüğünüz gibi Mustang. Ford Mustang'le yarışıyor Kara Panter. Puan duyumuna da bir bakalım. Evet, birinci sırada Joker'le Batman var. 10 puanları var. İkinci sırada da Kara Panter'le Örümcek Baba var. 9 puanları var. Sincap Akiltoş, Deadpool ve Blabla'nın da 6 puanı var. Son sırada Karınca Adam'la Superman var. 3'er puanları var. Kara Panter bu yarıştan birinci olarak ayrılırsa ve Joker bugün birinci olamazsa ya da ikinci, aynı duyum Batman için de geçerli. O zaman Kara Panter birinci olur. Tabii Örümcek Baba da yarışacak bugün. Onun da birinci olma şansı var. Kara Panter'le aynı. İşte Joy bir yerden atladı Kara Panter ve solucan deliğine girmeye başardı. Şu ana kadar gayet güzel gidiyor. Arabasında da hiçbir hasar yok Kara Panter'in. Kara Panter güzel gidiyorsun. Nazar değmesin de.
Evet, şu ana kadar güzel geldim buralara kadar. Burası da kolay gibi görünüyor ama. Tamam, bir sıkıntı yok. İşte burada bitiyor galiba.
Evet, orada bitiyor ve
Hayır, bitmedi mi yarış? Bu da ne böyle?
Kara Panter aşağıda tekne var. Onu kayaya çıkarman gerekiyor.
Anladım.
Kara Panter tam da suyun olmadığı yere düştü. Evet, tekneye binecek ve onu kayaya doğru çıkaracak arkadaşlar. Evet, rokete bastı mıydı hemen çıkar ama bakalım becerebilecek mi?
Toprağa değince bitiyor değil mi?
Evet, top yer deyince bitiyor. Ama teknenin de toprağın üstünde duyması lazım.
Anladım. Şimdi sanırım şuna basmam gerekiyor. İşte gidiyorum.
Evet, Kara Panter yarışı bitecek ve bitirdi mi? Ağaca takıldı tekne. <laughs> Evet, çok güzel duyduydu. Evet, kayada böyle duyması gerekiyor işte. 2 dakika 2 saniyede tamamladı Kara Panter yarışı. Bakalım onu geçebilecek birileri olacak mı? Kara Panter yarışı tamamladı. Çok avantajlı bir durumda şimdi. Çünkü birinci olma şansı var. Şimdi Joker yarışacak. Jaguar marka arabayla yarışıyor. Joker'in birinciliğini koyması için bugün kesinlikle puan alması gerekiyor arkadaşlar. Hem de en az 2 puan alması gerekiyor. Joker bu yarışta bir sürpriz var.
Sürpriz mi var? Hiç şaşırmadım zaten. Ne olacak? Yine yarışın sonunda aşağıya mı uçacağız?
Olabilir ama onu demeyecektim. Aşağıda bir tekne var. O tekneyle, daha doğrusu o tekneyi kayaya çıkaracaksın.
Ne? Tekneyi karaya mı çıkaracağım? Nasıl, sırtımla mı?
Nasıl olabilir ki? Tabii ki sürerek.
<laughs> Tabii ki ya, şaka yap. Vay, olamaz. Olamaz olamaz. Tehlike olamaz, yine vurdu pervane ya. Oy.
Ha, ha, dışarı kaçacaktım neredeyse. Gidelim şöyle. Demek yarışın bitiminde bir tekne var. O tekneyi götüreceğiz karaya.
Evet evet.
O zaman nasıl ya, ben anlamadım. Arabayla teknenin yanına mı gideceğim?
Yo, ben anlatayım, dur. Ya çarpacaksın, camlar var. Camlara çarpıp kıyacaksın ve oradan sen uçacaksın.
Arabanın camından mı uçacağım?
Evet, arabanın camından olur, camdan olur işte uçacaksın ya da aşağıya atlayacaksın. Sonra da tekneye binip gideceksin işte.
Tamam, şimdi anladım. Benim için çocuk oyuncağı.
Bakalım bitirebilecek misin ama?
Tabii ki bitireceğim ya. Oy, düz gitseydim. Olamaz. Parçalandı arabam be. Hadi hadi. Heh. Dön şöyle. Heh, tamam. Şurada bitiyor galiba. Sanırım orada arabayı bırakacağız. İşte bitti. Cam kırılmadı ya. Nasıl bir camdır bu?
Evet, ben de şaşırdım.
Kral. Ha. Gidiyorum ben. Aa, aa. Tamam, tekneyi gördüm. Şöyle yanına doğru. Yalnız, ha tamam, su varmış ya. Korktum bir an. Vay! Suya takılmadım ama.
Tekneye bindi Joker, bakalım. Oo, olamaz. Kara Panter'i geçemeyecek ama. Zaten neredeyse 2,5 dakika olur herhalde Joker bitiyene kadar. Tabii götürebilirse tekneyi oraya.
Geri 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 geri. Heh, şimdi ileri. İleri. Bas şuna. Ya işte gidiyorum. Joker bir yarıştan daha birincilikle ayrılır. Ay. Ay. Dur artık dur. Tamam. Birinci miyim acaba?
Şu an belli değil Joker. 2 dakika 31 saniyede tamamladı Joker yarışı. Sıradaki yarışmacı Batman BMW i8 ile yarışıyor. Batman'in bu yarıştan kesinlikle puan alması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü en yakın rakipleri Kara Panter ile Joker yarışı tamamladı ve puan alacaklar. Batman puan alamazsa birinciyle veda edecek. Şu an Joker'le birlikte birinci sırada 10 puanla. Şu tekeyi geçebilir mi acaba? Güzel geçti. Batman, yarışla ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Evet, dinliyorum örümcek çocuk.
Yarışın sonunda bitiş çizgisinde aşağıya atlaman gerekiyor. Aşağıda bir tekne seni bekliyor. O tekneyi alıp kayaya çıkaracaksın.
Karaya çıkaracağım. Anladım dostum.
Evet, Batman yampadan şu solucan deliklerine girecek şimdi.
Şu ana kadar gayet hızlı gidiyor. Böyle hızlı giderse... Abo! Giyemedi solucan deliğini, aşağı düşüyor. Aşağıda kıyma makinesi var.
Olamaz, buradan hemen çıkmalıyım. Ama sanırım mümkün olmayacak.
Evet, oradan hemen çık Batman.
Olamaz. İşte solucan deliği orada ama. Hayır, yarış bitti benim için.
Batman'in araba patladı. O zaman Batman bugünkü yarışta birinciliğini kaybediyor arkadaşlar. Şimdilik Joker ya da Kara Panter birinci olacak. Tabi onlardan hızlı biri çıkmazsa. Örümcek Baba Mercedes AMG ile yarışıyor şimdi arkadaşlar. Onun da 9 puanı vardı. Birinci olabilmesi için kesinlikle bugün birinci olması lazım bu yarıştan. Yani biraz karışık oldu. A grubunun lideri olabilmesi için bugün buradan birincilikle ayrılması gerekiyor. Çünkü Kara Panter bitirdi yarışı, Joker bitirdi. Evet, o yüzden en azından puanları eşit olur. Birinci olursa... Ay, arabanın arkası ne oldu öyle? Örümcek Baba, zorlu bir yarış parkuru seni bekliyor.
Evet örümcek çocuk. Bakalım nasıl bir parkur yapmışsın.
Yarış parkurunun sonunda aşağıya atlayıp tekneye binmen ve o tekneyi karaya çıkarman gerekiyor.
Anladım dostum.
Örümcek Baba Mercedes AMG ile gidiyor.
Şu an 9 puanım var. Bu yarıştan birinci ayrılırsam o zaman birinci olurum. Yani A grubunun birincisi olurum. İkinci ayrılırsam o zaman da evet yine birinci olabilirim. Ama tabii Joker'le Kara Panter'in olamaz. Olamaz, çok kötü bir yere düştüm.
Kurtuluyor oradan Örümcek Baba. Sanırım kurtulamayacak. Batman de oraya düşmüştü. Aa, şuna bakın hele.
İnanamıyorum. <laughs> Nasıl kurtuldum oradan?
Evet, harika bir işti. Sen yapmadın ama olsun. Ama sanırım araba gitmiyor Örümcek Baba.
Evet. Araba yavaş gidiyor. En azından roket çalışıyor. Bununla yarışı tamamlayabilirim. Umarım bir daha kaza yapmam.
Bu yarışı bitirebilecek mi Örümcek Baba? Evet, araba gitmiyor ki, yavaş gidiyor. O yüzden devamlı rokete basmak zorunda kalacak.
Buradan da şöyle atlayalım. Hayır, oraya değil, oraya değil.
Maalesef başaramıyor. Araba düz gitmedi. O yüzden de taklaya çarptı. Örümcek Baba bugün puan alamıyor.
Ve geldik son yarışmacıya. Blabla yarışacak şimdi. Nissan GTI ile yarışıyor arkadaşlar. Blabla'nın 6 puanı var. Bu yarıştan birincilikle ayrılırsa vay, ikinci olabilir. Yani 9 puana ulaşabilir. Kaçıncı olur şimdiden söylemeyeyim. Belli olmaz çünkü. Of, tekerleğin üstünden atlıyor Blabla. Blabla, seni tebrik ediyorum. 2 defa birinci olmuşsun. 6 puan toplamışsın. Sonradan tehlikeli yarışlara katılan biri olarak 6 puan toplamak büyük başarı.
Teşekkür ederim örümcek çocuk. Bayağı alıştım araba sürmeye ve çok eğleniyorum araba sürerken. Araba bence muhteşem bir icat. Keşke Minecraft'ta da böyle arabalar olsa.
Hadi bakalım, bu yarıştan da puan alabilecek misin bakalım.
Evet, şimdi şuradan da şöyle atlıyoruz. Seçtiğim araba da gayet güzel değil mi?
Evet güzel. Nissan GTI güzel değil.
Evet, ben de çok sevdim. Şöyle de iniyoruz.
Ha, şunu söylemeyi unuttum. Yarış bitince yarışın sonunda aşağı atlayacaksın. Orada tekne var. Tekneye binip onu kayaya çıkaracaksın.
Tekneye binip karaya çıkaracağım. Sanırım anladım gibi bir şey. Anlamamış da olabilirim. Oraya kadar bir gideyim de. Ay olamaz, tekeri patladı galiba. Ay bir şeye çarptım.
Olamaz, Blabla patlattı arabasını. Orada stop şeyine çarptı. Araba zaten tekeyi patlattı ve aşağıya doğru yöneldi. Blabla da bu yaştan puan alamıyor. Böylece yarışın sonuna geldik. Bugünkü zorlu yarışta Mustang'de yarışan Kara Panter birinci oluyor. 3 puan daha aldı ve puanı 12'ye çıkararak şu an A grubunun lideri oldu. Joker'de 10 puanı vardı, ikinci oldu. Jaguar'la yarışarak 2 puan alarak o da 12 puana çıktı. Şu an birinciler Kara Panter'le Joker. İkinci de Batman, 10 puanı var. Başka bir macerada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.